Finlandiya'nın Lahti şehrinden vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese selam olsun. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Hafta sonunu geçirdik. Hafta sonunuz umarım güzel geçmiştir, iyi geçmiştir. Her nerede bulunuyorsanız havalar güzeldir ve güzel geçiyordur. Burada havalar güzel. Biz de, ben de hafta sonunu iyi geçirdim sayılır. Güzel bir hafta sonu oldu. Dilerim sizler de iyi bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Şimdi videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kısa bir hatırlatma videomuz var. Onu izleyelim. Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler. Hatırlatma videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmayan bütün dostlarıma, takipçilerime minnettarlığımı tekrar belirtmek isterim. Hafta sonu geçti, sakin geçti. Biz sıradan insanlar için ama politika, dünya politikası için böyle değil. Ben hafta sonunu bugün atletizm şampiyonasını seyrederek geçirdim sayılabilir. Elbette dışarı çıktık, temiz havanın tadını çıkardık, güzel havanın tadını çıkardık ve elbette sonra da birazcık pazar keyfi yaptık evimizde, televizyon başında. Macaristan'da düzenlenen atletizm şampiyonasını izledik. İzledim. Güzel şeyler oluyor. Macaristan demişken Cumhurbaşkanımız Erdoğan Macaristan Milli Günü için ve atletizm şampiyonasını izlemek için bugün Macaristan'a uçtu ve Macaristan'a varır varmaz diplomasi trafiği başladı onun için. Onun için pazar, dinlenme yok. İlk önce elbette Macaristan Başbakanı, zannedersem Başbakan Orban ile görüştü ve Atletizm şampiyonasını izlemeye gelecek olan diğer liderlerle de görüşecek. Hatırladığım kadarıyla bunlardan bir tanesi Bosna, Sırbistan, Katar, Türkmenistan, Türk Devletler Teşkilatı'na üye olan ülkelerin çoğunluğu diye ben bilmekteyim. Bunları izlerken, Finlandiya basınında da izlerken gördüm ki, görüyorum ki çok sessiz Finlandiya medyası, Türkçe tabiriyle süt dökmüş kedi gibiler. Artık eski aslanlıkları, yırtıcılıkları yok. Elbette bir sebebi var. Fırtına öncesi bir sessizlik gibi bir şey hakim burada. Erdoğan'ı elbette takip ediyorlar. Bütün Avrupa'nın takip ettiğine eminim. En çok İsveç takip ediyor elbette. Hepiniz de biliyorsunuz ki NATO üyeliğini onaylamayan iki ülke kaldı. Bunlardan birisi Macaristan, diğeri ise Türkiye. Elbette Avrupa Birliği ülkelerinde de hepsinde de Erdoğan'ın ziyaretleri, Macaristan ziyareti, söyledikleri izleniyor. Sessiz sessiz izlemekteler. Adeta Erdoğan ve Orban Avrupa'nın göbeğinde Avrupa Birliği'ne gövde gösterisi yapıyorlar. Ben öyle anlıyorum, en azından hoşuma da gidiyor. Avrupa Birliği'nin göbeğinden Avrupa Birliği'ne nazara eder gibi Türk Devletler Teşkilatı'na üye ülkelerin sanki bir zirvesi yapılıyor orada. Çok hoşlarına gitmemiştir. Gideceğini de zannetmiyorum, gittiğini de zannetmiyorum. Çok iyi de yapıyorlar. Anladıkları dilden konuşuyorlar Avrupa Birliği'nin. Avrupa Birliği vizyonsuz diyerekten daha önce videolarımda bunu sizlere anlatmıştım. Avrupa Birliği hakikaten vizyonsuz, bencil politikaları yüzünden sıkıştılar, kaldılar. Şimdi adeta Finlandiya medyasına verdiğim, söylediğim tabir gibi süt dökmüş kedi gibiler, sessiz sessiz bekliyorlar. Artık o aslanlıkları, yırtıcılıkları yok oldu. Hepiniz de hatırlarsınız. Özellikle gençler bunu iyi bilsin. Küçücük İsveç bile gelip bize parmak sallıyordu. Bakınız kuyruklarına basınca, doğru dil kullanınca nasıl da o aslanlıkları, canavarlıkları kediye dönüşüyor. Anladıkları tek dil bunların, onların. Bizi, asil Türk milletini çok aşağıladılar yıllar boyu. Avrupa Birliği'ni alacağız, almayacağız gibisince aslında onlar bize muhtaçtı. Eğer akıllı olsalardı Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne alırlar, güçlenirlerdi ama onlar güç zehirlenmesine uğradılar. Aslında Türkiye'ye öyle dediler ama kendileri güç zehirlenmesine uğramıştı ve bunları hatırlatmak için yerinizi bilin Diyerekten Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı oyunu hepimiz de görüyoruz, seyrediyoruz. Ukrayna feda edilerek, Ukrayna kullanılarak maalesef şimdiye kadar hiç savunmasını para harcamadan refah içinde yaşayan Avrupa halkı ve bundan da gücünü alıp parmak sallayan Avrupa dersini almak üzere. Çünkü tehdit olmaya başlamıştı Avrupa Amerika'ya. Zaten bize tehditlerdi, hepiniz biliyorsunuz. Bu fazla büyümeden Amerika geldi, Avrupa Birliği'nin kafasını ezdi. Sizi ben koruyorum, savunmaya hiç para harcamıyorsunuz. O savunmaya harcayacağınız paranın parayı ödeyen biziz demişti. Aslında Türkiye'de aynı şekilde Avrupa'nın güvenliğini sağlamaktaydı ama nimetlerinden nedense Türk halkını yararlandırmak istemediler. O kadar benciller ki, ama şimdi o vizyonsuz politikaları yüzünden sıkıştılar, kaldılar. Amerika bir hat çiziyor Finlandiya'dan buradan başlamak üzere Bulgaristan'a kadar, yani Estonya, Litvanya, Letonya, Polonya, Romanya, Ukrayna gibi aşağı güneye kadar, Bulgaristan'a kadar bir hat çiziyor. Bu Orta Avrupa'ya adeta sarmış durumda, çevrelemiş durumda. Aynı şekilde Yunanistan'a gelerek bunların Doğu Akdeniz enerjilerinden yararlanmasının önünü kesti. Yani Avrupa'yı sapa sardı Amerika Birleşik Devletleri. Aslında Rusya'ya karşı yapıyorum diyerekten Rus korkusunu uyandırdı Avrupa'da ve daha fazla onların savunmaya, silaha para harcamalarını sağlıyor. Bu şekilde hem para kazanıyor hem onları zayıflatıyor ekonomik olarak hem de kontrol altına alıyor. Eğer tehdit olursa Polonya gibi ülkelerde Rusya'ya çevrili olan silahları hemen batıya çevirecek, derslerini verecek. Bunun daha yeni farkına vardı vizyonsuz Avrupalı politikacılar. Eğer Türkiye'yi zamanında Avrupa Birliği'ne alsalardı bir çıkışları olacaktı. Türkiye ile daha çok güçleneceklerdi. Savunma olarak olsun, enerji olarak olsun, insan kaynakları, üretim olarak olsun, ama Türkiye'nin fazla güç kazanacağını düşünerek iktidarlarını paylaşmak istemedikleri için artık küçük gündelik şeyler bu tarihin sayfasında bunların düşündükleri ve şimdi bedeli çok ağır oluyor bence. Şimdi bunun bedelini hem Amerika ödetecek, ödetmeye başladı, derslerini veriyor, hem de Türkiye. Türkiye'de gitti Avrupa'nın göbeğinde Türk Devletler Teşkilatı'nın adeta gövde gösterisini yapıyor. Aslında Türk Devletler Teşkilatı zirvesi değil Macaristan'daki devlet başkanlarının buluşması. Ama bu mesaj veriliyor. Çoğunluk onlar Türk Devletler Teşkilatı'na olumlu bakan ülkeler, üye olan ülkeler ya da gözlemci olan ülkeler. Bunları hepimiz biliyoruz. Bunları muhakkak Avrupalı siyasiler takip ediyor, hoşlarına gitmiyor, kızıyorlardır ama Daha önce azıcık kızmak varken birazcık Türkiye'yi hazmetselerdi, Türkiye'yi içlerinde aslında öğütebilirlerdi Avrupa Birliği'ni alarak, kontrol altına da alabilirlerdi. Elbette iktidarları da paylaşırlardı ama şimdi daha kötü duruma düştü. Aptal, vizyonsuz Avrupalı siyasiler zannettiler ki sonsuza kadar bu devam edecek. Avrupa Birleşik Devletleri'ni kurmayı başaracaklar. Ona sana müsaade ederler mi? Senin abin, ağababan Atlantik ötesinde buna izin verir mi diye hiç düşünmediler. Hep böyle devam edecek zannettiler. Şimdi savunma sanayisine gidiyor. Refah için kullandıkları bütün paralar, o da yetmiyor gibi enerjiyi artık öyle beleş de alamıyorlar Rusya'dan. Oradan buradan kimseyi de soyamıyorlar. Fransa keza zaten Fransa'nın hali çok kötü olacak, işler acısı olacak. En kötü duruma Fransa düşecek gibime geliyor. Bu tabi tahminim benim ama Orta Avrupa, Almanya gibi ülkeler çok daha fakirleşecekler, öyle görünüyor. En azından refahları eskisi gibi olmayacak, cazibe merkezi olmaktan çıkacaklar, cazibe ülke olmaktan çıkacaklar. Elbette onların yerine cazibe ülkeler olacaktır. Benim tahminim Polonya gibi Doğu bloku ülkeler olacaktır. Bunlar daha güvenilir ülkeler. Amerika için bu ülkelerde daha fazla Amerika'ya güveniyorlar. Çünkü bu ülkeler ne Rusya'ya güveniyorlar ne de Almanya, Fransa gibi Avrupa Birliği'ndeki ülkelere güveniyorlar. Çünkü bu ülkeler Birinci Dünya Savaşı'nda da İkinci Dünya Savaşı'nda da bu ülkelerden madik yediler. Rusya'dan da madik yediler ve diğer Avrupa ülkelerinden de madik yediler. Tek madik yemedikleri ülke şimdi akıllandıkları için farkındaysanız Polonya örneğin bizlerden SİHA'lar, savunma sanayi silahları aldı. Çünkü her iki tarafa da güvenmiyor. Ne Rusya'ya güveniyor tam anlamıyla ne de Almanya gibi Avrupa ülkelerine güveniyor. En çok aslında Amerika'ya güveniyor. Amerika'dan ders almadığından ileri geliyor ama diğerlerinden ağızları yandıkları için şimdi yoğurdu üfleyerek yiyorlar. Bu da normaldir ve bu arada da Türkiye bir birlik kuruyor. Bunda da başarılı olacak. Her şey iyi yönde ilerliyor. Bunun işaretleri geliyor. Kıbrıs'tan da geliyor. Kötü bir haber gibi olsa da bir şeyler yapılmaya başlandığının işareti olarak ben bunları görüyorum. Macaristan'da zirvenin yapılması büyük bir mesaj.
O mesajı alıyorlar. Avrupa Birliği artık demin de dediğim gibi yırtıcılığını yitirdi. Hatırlarsanız Diyarbakır'da herhangi bir, bir avukat dahi tutuklansa nasıl bir beyan veriyorlardı, nasıl saldırıyorlardı ülkemize. Bunlar gençlerimiz iyi hatırlasınlar, iyi kafalarına yazsınlar. Daha önceleri Ermeni soykırımı diye sıkıştırdılar. Onun öncesi var Kıbrıs diye sıkıştırdılar. Hep bizi meşgul ettiler. P K K ile sıkıştırıyorlar ama artık Türkiye yeni bir dünya düzeni kurulurken bu düzeni kuranlar içinde, kuranlar arasında olmak istiyor. Bağımsızlığını kazanmak istiyor. yüz yıldır biz bağımsız maalesef değildik. Bunu bize bağımsızmışız gibi yutturdular. Hele hele içimizdekiler yutturdular. Kralcılar var ya içimizde. O kralcılar kralın öldüğünün farkında değil. Hala ölen kralın kralcılığını yapmaya çalışıyorlar. Boşa nefeslerini tüketmesinler. Ben medyadakilerden bahsediyorum. Sesi çok çıkanlardan bahsediyorum. Özellikle muhalefet partisinden bahsediyorum. Muhalefet partisi zaten muhalefet yapmıyordu. Kişiye göre, kişiye odaklı politika yapıyordu. En kolayını seçiyordu. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Ülkenin dertlerini çözüm üretmeye hiç gerek yok. Ama gerçek muhalefet öyle yapmaz. Çözüm üretir, önerir, sıkıştırır hükümeti gerektiğinde hükümetle beraber yan yana gelir. Ama bunlar politika yapmak istemediler ki, siyaset yapmak istemediler ki. Tembeller, muhalefet tembeller topluluğu söyleyeyim. Halkı kandırdılar, seçmenlerini kandırdılar. Böyle yaparak kolay para kazandılar. Aslında para kazanmak için oradalar o kişiler, makam sahibi olmak için. Ama hangi bir soruna el atıp da çözüm önerisi verdiler? Niye bunu yapmıyorlar? Neden yapmadılar? Niye önergeler vermiyorlar? Niye hazırlık yapmazlar? Yapmıyorlar. Kırsal bölgelerimizde yaşayan insanlar için niye projeler üretmezler? Örneğin daha önceki videolarımda birazcık bahsetmiştim. Neden önerge vermezler? İşsizlik güvencesinin daha da geniş kitlelere yayılmasını sağlamak için neden İşkur gibi, sosyal güvenlik kurumları gibi bunların daha da verimli çalışması için öneriler vermezler? Neden herkese devlet sahip çıkmasın? Öğrencisine de çocuğuna da bunlar için niye önerge vermezler? İşlerine gelmiyor. Sarayın tuvaletleri altın kaplama diye bir yalan at. O nasıl olsa satıyor. Satın alan çok. Çünkü oy vereninizi öyle zekası düşük gördüğünüz için, onların da yediğini bildiğiniz için böyle yapıyorsunuz işin kolayını. Ama artık bunlar geride kaldı. Yavaş yavaş gerçek muhalefet gelecek. Demokrasi, adalet vesaire diyorsunuz. Sadece adını kullanıyorsunuz. Çünkü bunu ispatladı. Kılıçdaroğlu özellikle ekibi, o zihniyet ispatladı zaten onu. Herkes uyanmaya başladı diye umuyorum. Umarım da haklıyımdır.
Haksız çıkmam. Umutluyum, umutlu olmak istiyorum. Maalesef aslında çok umutsuzum ama bir şekilde artık kendimize gelmenin zamanı geldi. Hepimizin lehine olan şeyler bunlar. Birazcık dış basını, dış ülkeleri takip etseler, bu insanlar siyasetin nasıl yapıldığını bir baksalar, dinleseler. Örneğin Abdullah Çiftçi'yi çok beğenirim. Dünya medyasını takip ediyor ve analiz yapabiliyor. Hangi bizim gazetecimiz dünya basınını takip edip, değişik ülkelerin basınını takip edip bir fikri yazı haline getirebiliyor? Maalesef çok az. Zaten sorun olan bu, işini hakkını vererek yapmıyor ülkemizde. Herkes bir makam sahibi ama o makamın maalesef hakkını vermiyorlar. Bu değişecek, değişmek zorunda. Çünkü yeni bir dünya düzeni kuruluyor ve Türkiye bu düzenin liderliğini yapacak. Ben buna inanıyorum, gönülden inanıyorum. Çünkü başka yapacak kapasitede ülke yok etrafımızda. Başka bu potansiyele sahip ülke kalmadı. Türkiye lider ülke olacak. Lider ülke, başka da seçenek yok. Avrupa Birliği bunu yapamadı. Amerika zaten yapamadı bunu. Çünkü emperyalist oldukları için insanlığa hiçbir şey veremediler. Verdikleri şey, insanlığa elbette bir şeyler kattılar ama önce kendi insanım benim diyerek senden çalarak yaptılar. O yüzden bunlar destek görmezler diye ben düşünmekteyim. Türkiye o yüzden liderliği alacak, etrafını toplayacak. Birçok ülkeyi zaten güçlü olanın yanında olur. Zayıf ülkeler, zayıf insanlar, doğanın kanunudur bu. İlgiyle izleyeceğim Erdoğan'ın Macaristan'daki görüşmelerini, hoşuma gidiyor. Anladıkları dilden konuşuyorsun Sayın Cumhurbaşkanım. Avrupa Birliği'nin, diğer ülkelerin anladığı dilden konuşuyorsun. Dik duruyorsun, diklenmiyorsun. Aynı şekilde devam et. Bu ülkenin insanlarının, halkının gururunu yıllarca ayaklar altına aldılar. Çok ezdiler, çok incittiler bu ülkenin gururunu. Hele içimizdekiler daha da teşvik etti ezilmesine. Biz bir şey yapamayız, biz adam olmayız diyerekten. O kişileri çok iyi biliyorsunuz. O kişileri de bize parlattılar, parlattılar medya aracılığıyla ya da medyada önümüze koydular. Bizde bir söz vardır. Birine kırk defa deli dersen deli olur. O taktiği uyguladılar. Ama artık deli de delirince de artık yeter be der. Şimdi yeter be deme zamanı.
Hafta sonunda böyle bir video ile karşınıza çıktım. Sizi videosuz bırakmak istemedim. Önümüzde uzun bir çalışma haftası var. Herkese iyi haftalar, iyi çalışmalar diliyorum. Finlandiya'nın Lahti şehrinden vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese selam olsun diyorum. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.